İnanmıyorum, buna bayıldım.
<laughs> Denemek ister misin?
Tabii.
Pekala, bir takalım bakalım. Tamamdır.
Rahat mı?
Nasıl sence?
Muhteşem oldu.
Tamam. Kalkmaya hazır mısın? Vay canına. Stephanie on beş sene sonra ilk defa kendi başına yürümeyi başardı.
Ah, çok rahat oldu. Bu da babam.
Ya.
<laughs>
Kızının yeniden ayaklandığını görünce mutlu oldun mu?
Evet. Hem de nasıl?
Artık istediği şeyi yapabilecek olduğu için mutluyum. Sandalyeye mahkum olmayacak.
Artık birbirinizin gözlerinin içine bakabilirsiniz.
Dans edebiliriz. <laughs>
Ve gerçekten dans ettiler. Stephanie ve ailesine yardım edebilmek harika bir duyguydu. Biz de Colleen'i de mutlu edelim dedik. Tam yedi aydır yürüyemediğini duyduk.
Hazırım.
Hadi o zaman.